Arkadaşlar gizlice kedimi çekiyorum. Şopik ünlü oluyorsun oğlum. Arkadaşlar Şopik ölü gibi yatıyor. Onun hatırına lütfen bir like. Please. Pişt. Pişt. Ölü. Çok. Patilerimiz tertemiz oldu. Şöyle yatıyor kendisi. Hiç sesin gelmiyor Şopik. Çektiğimin farkında da değil zaten. Oğlum. Şöyle yüzünü kameraya gösterir misin? Ah, bak bir bana. Gözünü göster. <laughs> Aç şu gözünü. Şopar. Oh, kuzum benim. Kuzum benim. Şu gözünü bir açar mısın şu gözünü? Bak. Evet, gözümüz turuncu. Görüyorsunuz. Mükemmel gözleri var. <gasps> Kırık kulaklı. Cinsi ne diye sorarsanız cinsini zaten aşağıda şeyde bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Uf, tipe bak ya, göbüş. Göbüşe bak göbüşe. Nasıl da sevdiriyor. Arkadaşlar kedimin kilosunu bilmem nesini falan merak ediyorsanız aşağıdan bakabilirsiniz. Lütfen like atarsanız, yani like atarsanız Şopik'e bir ara bir şeyler yapacağız Şopik'le beraber. Ama onun için beğenip daha çok izlenme istiyorum. Eğer 20 beğeniyi geçerse Şopik ile beraber dışarıda gezeriz. Kedilerimle daha çok ilgilenirim yani. Siz seçin benim ne yapmamı istiyorsanız. Değil mi Şopik? O pek bunu istemiyor bence. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bu yatıştan sonra görüşürüz demek kötü oldu. Bir bakar mısın seyircilerimize? Chopin Bey. O da görüşürüz diyor. Görüşürüz. Tamam kendin yap Şopik. Görüşürüz de. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Odam nasıl bu arada? Şöyle bir halımız da fili. Neyse görüşürüz.